Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere üçlü yılbaşı setimizin nasıl oynandığını anlatacağım. Malum yılbaşı yaklaşıyor arkadaşlar. Hemen hemen hepimizin e, evde canı sıkıldığı için yılbaşında çeşitli oyunlar oynamakla geçiriyoruz birçoğumuz. Bu oyunlardan en popüler yılbaşı oyunu olan Kızma Birader, Tombala ve Fırdöndü'nün üçlü seti var arkadaşlar. Çoğunuz zaten bu seti marketlerde, internette görmüştürsünüz. E, fiyatı da gayet uygun ve eğlencelidir. Bu setteki oyunların nasıl oynandığını anlatacağım. Zaten kanalımızda oyunların tekerli bir şekilde nasıl oynandığı mevcut. Bunları da e, sağ üstte kart olarak sıralı bir şekilde ekleyeceğim. O kartlara tıklayarak tombala nasıl oynanır, fırdöndü nasıl oynanır, kızma birader nasıl oynanır detaylı videoları mevcut. Onları ekleyeceğim. Fakat şöyle geniş üçlünün nasıl oynandığından kabaca bahsedeceğim bir video da çekiyorum şu an. Muhtemelen yılbaşında yasak gelecek ve hepimiz evlerde olacağız. Umarım siz de oynarken eğlenirsiniz. Şimdi hızlıca içinde neler olduğundan bahsedeyim. Tombaladan başlayalım arkadaşlar. Tombalada şöyle uzun kartlarımız mevcut. Her kartı bir oyuncu alacak şekilde arkadaşlar toplam on iki on altı kişiye kadar oynayabilirsiniz tombalayı ama benim size tavsiyem nacizane dört altı kişiyi geçmemeniz, çünkü karışıyor. Daha sonra takibi kolay değil. Şimdi ben size dört kişilik tombalanın nasıl oynandığından kabaca bahsedeyim. Şunu bir çıkartalım. Her oyuncu kapalı bir şekilde karıştırıp kart çektiriyoruz. Her oyuncu bir kartı alıp oyuna başlıyor arkadaşlar. Şunu bir kenara alalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Her oyuncu aldığı karttan sonra bir de torbacı oluyor arkadaşlar. Bu torbacımız da şu şuradan karıştırıp rastgele sayılar çekiyor. Çektiği sayıya okuyor. Mesela on bir bağırarak. Kartında on bir olan kişi elini kaldırıyor ve onu kartına alıyor. Bu şekilde sıralı bir şekilde çekiyoruz. Bazı durumlarda çektiğimiz sayı çift oluyor. Mesela burada da on bir oluyor, burada da on bir oluyor. O zaman fazladan kenarda kalacak boş taşlarımızdan birini de oraya koyuyoruz. Mesela şu an kırk dokuz. kırk dokuzu olan bakıyorum var mı? Burada yok, burada yok, burada yok. Mesela bunu kenara alıyoruz. Bu kenarda kalan pullar ise dediğim durumlarda, yani çift çekilen durumlarda oyuna dahil oluyor. Birinci sırayı şimdi uzun uza her birini anlatmayacağım. Şöyle kırk yedi mesela, kırk yedi az önce görmüştüm, şurada var. Bu şekilde yüz tane birden yüze kadar rakamlarımız var. Sırayla çekiyoruz.
kartındaki tüm rakamları tamamlayan tombala yapmış oluyor. Ve şöyle bir şey daha var. Sıralı bir şekilde üstteki, ortadaki ya da en alttaki satırın tamamını doldurduğunda ise çinko yapmış oluyor. Birinci çinko, ikinci çinko, üçüncü çinko. Üçüncü çinko zaten otomatikman tombala oluyor arkadaşlar. Şöyle bir iki tane daha çekeyim net bir şekilde anlayın ne demek istediğimi. Mesela altmış. altmış sayısı var mı? Burada var. Bakalım başka var mı görünürde? altmış, altmış yok. Şöyle hızlı bir şekilde birkaç tane çekiyorum. dört. dört burada var. Şimdi bu, bu, bu sırayı doldurduğunda bağırıyor. Birinci çinko diye. Rakibimlerimizin de ne durumda olduğunu, hani ne kadar dolu olduğunu oradan anlayabiliriz. Biz bu oyunu cezalı bir şekilde oynuyoruz. Birinci oyuncu diğer oyunculara ceza veriyor. O da şu şekilde. Mesela su içme cezası. Belli bir saatten sonra e, su içecek hali kalmadığından eğlenceli bir hal alabiliyor. Sizler de kendinizce basit cezalarla oyunu daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Bu oyunumuzla ilgili anlamadığınız noktaları da yorum olarak yazın. Elimden geldiğince cevaplandırıyorum. Ve yorum arkadaşlar bu üçünden en sevdiğiniz hangisi ise onu yazın. Ee, hangi oyun daha çok seviliyor hem de tespit etmiş olalım. Mesela tombalayı sevenler tombala, kızma birader sevenler kızma birader, fır döndüğü sevenler ise fır döndü yazarak yoruma bir şöyle bir küçük bir anket gibi başlatmış olalım. İkinci oyunumuza geçiyorum arkadaşlar. Kızma birader. Şöyle açayım. Bu oyunumuz renklerden de görebileceğiniz gibi maksimum dört kişiyle oynanabiliyor. Her oyuncu kendi rengini şöyle koyuyor. Şöyle. Şimdi ben hızlıca her renkten dörder tane var arkadaşlar. Bunun sebebini de birazdan anlatacağım. Şöyle dörder tane. Şu üçünü kenara koyalım. Mesela bir de kırmızıyı çıkartayım. Hepsini çıkartıp uzatmayacağım arkadaşlar sizleri sıkmamak adına. Bu oyun için bir de zarımız var arkadaşlar ekstradan. Onu da hemen çıkartalım. Şimdi zar atarak oyuna başlayacağız. Oyundaki başlangıç kurallarından birini söylüyorum. Altı atmadan arkadaşlar ilerleme kaydedemeyiz. Herkes başlangıç noktası olan kendi başlangıç noktasından şuradan başlıyor. Tam tur atıyor.
Ve geri başlangıç noktasının yani kendi yerine geldiğinde buradan ilerliyor. Bitirdiği anda birinci piyonunu içeri, içeri almış oluyor. Yani şu şekilde tam tur attığında arkadaşlar buraya yeniden geldiğinde birinci piyonunu içeriye alıyor ve ikinci piyon oyuna giriyor. Ve yeniden altı atınca ilerleyecek şekilde oyuna başlıyor. Bu oyundaki kritik noktalardan biri, bir iki el oynayalım. Sizler de ne demek istediğimi daha net anlayın. Çok uzatmadan hızlıca anlamış olursunuz inşallah. Mesela iki attı, başlayamadı. Ben attım bir, başlayamadım. altı atan başlayacak. üç attık, başlayamadık. Sıralı bir şekilde, yani gelmeyecek şansa şu an sizi bekletmemek adına. Mesela altı attım. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Rakibim atamadı mesela altıyı. O bekliyor. Atıyor iki. Gene başlayamadı. Ben bir daha atıyorum. beş. bir, iki, üç, dört, beş. altı attı mesela, burada başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde sıralı bir şekilde ilerliyor. Şimdi arkadaşlar bu oyundaki kritik noktalardan birini daha söylüyorum. Mesela aynı haneye gelme olayı. Şimdi ben attım mesela beş. Şöyle beş attım. Yeşilim ben. İlerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kırmızı ile aynı haneye geldiğimde kırmızıyı ne kadar ilerlemiş olursa olsun kendi başlangıç noktasına geri döndürüyoruz. O yüzden siz ne kadar ileride olursanız olun bu oyunda her şey her an olabilir. Anlamadığınız noktaları tekrar sorarsanız arkadaşlar elimden geldiğince cevaplandırırım. İçeriye girmek önemli nokta. İlk dörtlüsünü içeriye sokan oyuncu oyunu kazanmış oluyor. Sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü şeklinde sıralama belirleniyor. Bunda da birinci sonuncuya ceza verecek şekilde biz oynuyoruz. Sizlere de onu tavsiye ederim. Ve geçelim. Bu arada benim de en sevdiğim oyun e, tombala arkadaşlar. Bu üçlü arasında. Onu da bir küçük belirteyim. En sevmediğim ise fırdöndü. Bana çok basit bir oyun gibi geliyor. Şimdi fırdöndüde de arkadaşlar şöyle hepsini al, bir al, bir koy, bir al, iki al, iki koy. Hepsini al gibi şöyle rakamlar, şeyler var. E, açıklamalar, değerler. Sırayla her oyuncu bunda mesela altı kişiye kadar oynayabilirsiniz. Fakat benim size tavsiyem maksimum dört kişiyle oynamanız. Fazlası kalabalık yapar. Her oyuncuya bunda da şu içindeki pullardan arkadaşlar onar tane verebilirsiniz şu şekilde. Şöyle onar tane dağıtıyoruz mesela.
Her oyuncu başlamadan önce birer tane koyuyor. Şu ortaya puldan. Daha sonra çeviriyoruz arkadaşlar. Ne geldi bana mesela? Çevirdiğimde iki adet koy geldi. Şöyle net göstereyim yakından. iki adet koy geldi. Ben iki tane daha koyuyorum. Şimdi rakibim çevirdi, atıyorum. Şöyle. Şöyle hepsini al geldi. Yerdeki olanların hepsini, ortadaki olanların hepsini alıyoruz ve her oyuncu birer tane daha koyup yeni tura geçiyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Bu oyun benim e, işlerinde en sevmediğim diyeyim. Yani çok zevkli gelmiyor bana. Mantığı yok, stratejisi yok. Şöyle atıyorum mesela, sıra bende. Bir al geldi. Bir tane alıyorum. Ve sıra rakibime geçiyor. O atıyor. Çok döndürdük. Şöyle durduralım. Ona da bir adet koy geldi. Bir adet koyuyor. Bu şekilde şu önündeki pulları ilk bir tane oyuncu oyunu kaybetmiş oluyor. Sonra ikinci, üçüncü derken hepsini toplayan oyuncu ise eli kazanmış oluyor. Anlamadığınız noktaları sorabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenerek bana ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Şimdiden beğenen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.